Kleinstein Games'ten herkese merhaba. Bugün sizinle trafik oyunumuzu inceleyeceğiz. Trafik oyunumuz Konya Belediyesi'ne yapıldı. Konya Belediyesi şu anda bu oyunu aktif olarak kullanmakta. Burada da gördüğünüz gibi şu anda arkadaşımız oynuyor, sizlere gösterme amaçlı. Trafik oyunumuz ilkokul ve ortaokul öğrencilerimize yönelik olarak yapıldı. Eğitici olarak, aktif olarak kullanılıyor şu anda. Trafik oyunumuzun amacı, size bu şekilde levhalar geliyor karşınıza belli bir sayıda ve arkadan gelen sesle birlikte, yani size hangi levhayı seçmeniz gerektiği söyleniyorsa onu levhalardan bulup seçiyorsunuz ve doğru seçtiğinizde karşınıza eğlenceli bir animasyon çıkıyor, doğru seçtiğinize dair. Onun sonrasında bu oyunun içinde birden fazla kişi oynayabiliyor. Yani aralarında bir yarışma gerçekleştirebiliyorlar. Yarışmanın sonucunda kazanan kişi tablolarda belli oluyor ve yüksek puan alan kişi oyunu kazanmış oluyor. Burada tekrar oyunumuzu inceleyelim. Şu an arkadaşımıza ses geliyor hangi levhayı seçmesine karşın. O da bu şekilde seçiyor ve animasyon bu şekilde ekranda patlıyor. Park yeri dedi mesela, şu anda onu seçti. Piknik yeri dedi mesela. Onları hemen hızlı bir şekilde seçmeye çalışıyor. Ve seçince bu şekilde animasyonlar bizi karşılıyorlar. Ve oyunu bitirdi. Şimdi puanına bakacağız. 125 puanla oyunu kazandı birinci olarak diyoruz. Oyunumuz bu şekilde. Umarım ki size yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.